Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatınıza bambaşka bir pencereden bakmanızı sağlayacak, zihninize kazınacak bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye, belki de farkında olmadan kendimize koyduğumuz engelleri ve bu engelleri nasıl aşabileceğimizi gözler önüne seriyor. Hazırsanız o büyülü hikayeye, Fil İpi hikayesine doğru bir yolculuğa çıkalım. Bir zamanlar hayvanları çok seven bir adam, hafta sonu tatilinde devasa bir hayvanat bahçesini gezmeye karar verir. Rengarenk kuşların cıvıltıları, aslanların görkemli kükremeleri arasında dolaşırken sıra fillerin olduğu bölüme gelir. Ve işte o an aklını başından alacak, hayatı boyunca unutamayacağı bir manzarayla karşılaşır. Gördüğü şey şudur. Devasa, tonlarca ağırlıktaki filler, ne sağlam demir parmaklıklarla çevrili bir kafesin içindeydi, ne de onları oldukları yere sabitleyen kalın, ağır zincirler vardı. Tamamen serbest gibi görünüyorlardı. Ama bir gariplik vardı. Bu devasa canlıları o küçücük alanda tutan, kaçmalarını engelleyen bir şey olmalıydı. Adam daha dikkatli baktığında şaşkınlığı bir kat daha arttı. O güçlü, kudretli, istese bir hamlede ortalığı darmaduman edebilecek filleri orada tutan tek şey neydi biliyor musunuz? Her birinin ön bacaklarından birine bağlanmış, incecik, neredeyse cılız denilebilecek bir ip parçası. Evet, yanlış duymadınız, sadece basit bir ip. Adamın aklı almıyordu. Bu filler, bu ipi tek bir hareketle koparıp özgürlüklerine kavuşabilecekken neden oldukları yerde duruyorlardı? Neden en ufak bir denemede bile bulunmuyorlardı? Bu nasıl mümkün olabilirdi? Gördüğü manzara karşısında kafası tamamen karışan adam bu gizemi çözmek için yanlarına yaklaştı. Fillerin o sakin, kabullenmiş duruşlarına baktı. Sanki o ip dünyanın en sağlam çelik halatıymış gibi bir inançla duruyorlardı. Bu durum onu o kadar meraklandırdı ki dayanamadı ve orada görevli olan bir fil eğitmenini buldu. Ona heyecanla sordu. "Affedersiniz, bir şey sorabilir miyim? Bu filler neden böylece duruyorlar? Şu bacaklarındaki incecik ipi bir saniyede koparıp gidebilecek güçleri varken neden hiç kaçmaya çalışmıyorlar? Anlayamıyorum." Tecrübeli fil eğitmeni adamın bu sorusuna alışkın bir tavırla gülümsedi ve anlatmaya başladı. Verdiği cevap hem basit hem de inanılmaz derecede derindi. Dedi ki, "Bakın beyefendi, bu filler henüz küçücük birer yavruyken onları bağlamak için yine aynı boyda ve aynı kalınlıkta bir ip kullanırız. O yaşta o cılız ip onları tutmak için fazlasıyla yeterlidir. Yavru fil defalarca dener, çabalar, ipi koparmak için uğraşır ama gücü yetmez. Her denemesinde başarısız olur. Zamanla bu ipi asla koparamayacağına, buradan asla ayrılamayacağına dair bir inanç geliştirir. Eğitmen devam etti. Büyüdüklerinde o devasa gövdeleri ve inanılmaz güçleriyle bile o ipi koparmayı bir daha asla denemezler. Çünkü zihinlerinde o ipin hala onları tutacak kadar güçlü olduğuna dair sarsılmaz bir inanç vardır. O inanç, o ipin kendisinden çok daha güçlü bir bağdır. Kaçmamalarının tek sebebi budur. Zihinlerinde yarattıkları o imkansızlık algısı. Adam duydukları karşısında donup kaldı. Fillerin kaçmamasının sebebi fiziksel bir engel değil, tamamen zihinsel bir şartlanmaydı. Yıllar önce öğrendikleri ve bir daha hiç sorgulamadıkları bir imkansızlık inancı onları hayatları boyunca esir alıyordu. Şimdi bir an durup düşünelim. Bu hikaye sadece fillerle mi ilgili? Elbette hayır. Bu hikaye aslında hepimizin hikayesi. Hayatımızda kaç tane fil ipi var? Geçmişte yaşadığımız bir başarısızlık, birinin bize söylediği olumsuz bir söz, denediğimiz ama yapamadığımız bir şey yüzünden kendimize hangi sınırları koyduk? Ben matematiği yapamam, ben topluluk önünde konuşamam, yeni bir dil öğrenmek için artık çok geç, o işi asla başaramam. Bunlar bizim fil iplerimiz değil mi? Tıpkı o filler gibi, belki de biz de geçmişteki bir deneyimin oluşturduğu inanç yüzünden şu anki gücümüzün ve potansiyelimizin farkında değiliz. Belki de o zamanlar gücümüz yetmemişti, evet. Ama aradan zaman geçti, biz değiştik, geliştik, daha güçlü ve daha bilge olduk. Fakat zihnimizdeki o eski ip hala bizi tutmaya devam ediyor. Bu hikayeden çıkarılacak en önemli ders şudur. Dünya sizi ne kadar tutmaya çalışırsa çalışsın, geçmiş deneyimleriniz size ne kadar yapamazsın derse desin, siz başarmak istediğiniz şeyin mümkün olduğuna dair inancınızı asla kaybetmeyin. Başarılı olabileceğinize inanmak, onu gerçekten başarmanın en önemli, en kritik adımıdır. Unutmayın, sizi durduran şey dışarıdaki engeller değil, zihninizdeki iplerdir. O ipleri sorgulama, onları koparıp atma zamanı gelmedi mi? Gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmak için ilk adımı bugün atın. Kendinize inanın. Çünkü inandığınız an en güçlü zincirleri bile kırabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu hikaye size de bir şeyler düşündürdüyse, lütfen videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Başkalarının da kendi fil iplerini fark etmesi için bu videoyu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak bu ve benzeri ilham verici içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.